Merhabalar herkese. Yeni bir Exemeta tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bu videoda yeni bir WhatsApp hattına, yeni bir sohbet uygulamasına yeni bir mesaj nasıl gönderebiliriz? Daha önce konuşmadığımız, bize, bize yazmamış bir kişiye nasıl yazabiliriz? Bunu göstereceğim. Öncelikle sohbet ekranıma, mesajlar ekranıma geçiyorum. Burada örnek olsun diye birkaç test yaptık burada. Ee, gördüğünüz üzere ben bu kişiye daha önce yazdım. Fakat yazmamış da olabilirim. O nedenle bunu e, yazmamış olarak kabul ederek bu testime devam ediyorum. Yeni bir kullanıcıya ilk defa yazmak için sol tarafta bulunan yeni WhatsApp konuşması başlat butonuna tıklıyorum. Artı şeklinde. Ve karşıma gelen küçük ekranda öncelikle ilgili müşteriye hangi hesaptan, hangi WhatsApp hesabından yazacağımı seçiyorum. Ve daha sonra kişiye bir isim belirliyorum. Ve sonrasında kişinin numarasını yazıyorum. Yazdığım numara sonrasında, bu arada numarayı yazarken dikkat etmemiz gereken başında sıfır olmaması ve aralık bırakmamış olmamız. Ve daha sonrasında kişiye ilk mesajımı, ilk mesaj veyahut ilk mesajla birlikte bir dosya veya sadece bir dosya gönderebilirim. Bu örnekte sadece ilk mesaj yazıyorum. Gördüğünüz üzere ilk mesaj şeklinde mesajım karşı tarafa gitti. Kayıtlı olmasına gerek yok. Veyahut kişinin bize daha önce yazmış olmasına gerek yok. Kişi bize cevap verdiğinde ilk mesajı aldım şeklinde buradan konuşmamız aynı şekilde devam etmekte. Peki, izlediğiniz için teşekkür ederim.